Sevgili arkadaşlar selam. Biliyorsunuz yeni çıkan haberlerde bir iki gündür yedi tane dünya benzeri gezegenin keşfedildiği yazıyor. Present perfect anlatmak biz İngilizce öğretmenler için genelde çiledir. Bakın dumanı üzerinde taze olay. NASA has discovered seven Earth-like planets diyor. yedi tane dünya benzeri gezegen keşfetti derken Present perfect kullanıldığını görüyor musunuz? Görüyor musunuz hocam? Hiçbir yerde zaman ifadesi yok gördüğünüz gibi. Keşfetmiş, keşfetti. Zaten bu böyle söylenir. Yani present perfect bunu duyurmanın yoludur değerli arkadaşlar. Bakalım başka başka bir sitede B B C'de nasıl yayınlamış? Astronomers have detected a record seven Earth-sized planets orbiting a single star derken yine present perfect olduğunu gördünüz mü? Bakalım The Guardian nasıl görmüş bu işi? Nasıl duyurmuş? Has been spotted. Yani tespit edildi derken taze olduğu için, zamanı söylenmediği için, yeni bir buluş olduğu için present perfect olduğunu gördünüz mü? Bakalım başka. Bu kimmiş? Al Jazeera ne yapmış? O da a group of international scientists have announced. Taze duyuru gördüğünüz gibi. İçinde zaman zarfı yok. Present perfect böyle söylenir değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ne yapıyoruz? Yeni bir bulgu bulurken C N N ne demiş? Astronomers have found demiş. Demek ki neymiş? Dumanı üstünde olay, taze bir keşif ya da keşfettiler derken present perfect kullanıyormuş. Aklında olsun hocam.